Evet, herkese günaydın. Güzel bir salı günü olsun. Günaydınlar Metin Bey.
Günaydın.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Bir aradan sonra yine beraberiz diyelim.
Evet, epey bir zaman olmuştu.
<laughs> Evet, özleşmiştik. Güzel oldu böyle. İsterseniz şirket haberleriyle başlayalım hızlıca.
Başlayalım.
Doğaç tarafında bir haberimiz var. Wielton marka yarı römork ürünlerinin Türkiye'deki satış temsilcisi olması için bir niyet mektubu imzaladığını açıkladı Doğaç.
Evet, yine ne kadar ciro yapacağını bildirmemişler.
Belli değil. Aynen öyle. Yine de hani bahsedelim istedik. Onun haricinde garanti tarafında dün seans içerisinde gelen bir haberimiz oldu. Bu takipteki krediler portföyünde yer alan ve toplam ana para ve aktif faiz bakiyesi 12-14 Temmuz tarihleri itibariyle 1.2 milyon TL, 2 milyar pardon TL olan tahsili gecikmiş alacak portföyünün faiziyle beraber toplam 491.8 milyon TL tutar karşılığı 3 farklı varlık yönetim şirketinin satışını gerçekleştirdiğini açıklamış.
Milyar. Ya önceki satışlardan hatırladığım kadarıyla bir oran gayet iyi.
Hı hı.
Neredeyse üçte birini fiyatına satmışlar.
Hı hı. Hı hı. Onun da hani seans içerisinde olumlu yansımasını gördük diyebilir miyiz?
Evet, yani rakam çok büyük değil. Hani
Tamam, çok büyük bir rakam değil diyelim.
dün baktığımı hatırlıyorum. 85 milyar kredi portföy içerisinde küçük bir rakam.
Hı hı, tamam.
Ama hani iyi bir rakam. Bir ara faizler daha yüksekken böyle onda bir fiyatına, bundan birkaç sene önce onda bir fiyatına falan sattıkları da oluyor ama tabii varlıkların kalitesine bakmak lazım.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Onun haricinde SAHOL tarafında bir haberimiz var. Sabancı Yenilenebilir Enerji Şirketi var biliyorsunuz. Bu Sabancı İklim Teknolojileri AŞ adı altında. Burada ABD'de 272 megawattlık bir güneş enerjisi santrali kurulmasına ilişkin yatırım süreci vardı Sahol'ün. Bunun devam ettiğini açıkladı ve ek olarak finansman amacıyla Sabancı İklim Teknolojilerinde 75 milyon ABD doları karşılığı bir sermaye artırım yapılma kararı almışlar. Onu açıkladılar.
Onun haricinde bir de Smart tarafında bir haberimiz var. Sibel Bakım Destek Hizmeti ihalesine verdiği en uygun teklif doğrultusu KDV hariç 6,5 milyon TL tutarında bir sözleşme imzaladığını açıkladı Smart. Geçen ay verdiği bir ihaleye teklif vardı, onu kazanmış.
Hı hı.
Bir de son olarak seans içerisinde gelen Tüpraş'ın haberi var. Beşiktaş'la 2023-2024 sezonundan başlamak üzere iç sezon için 3 sezon için geçerli olmak üzere stadyum isim hakkı ve reklam sözleşmesi imzaladığını açıkladı. Burada da anlaşma bedeli toplam 230 milyon TL artı KDV'ymiş.
Evet, Beşiktaş'ta hayırlı olsun.
Diyelim.
Evet.
<laughs> Onun haricinde endeks tarafına bakabiliriz isterseniz. Dün biliyorsunuz 8305 kapattık. Bugün nasıl olur? 8200 direncimiz de onu yukarı kırmış olarak devam ediyoruz.
Ya burada artık 8400'e <clears throat> endekste bakacağız.
Hı hı.
8400 bir anlam ifade ediyor. Üzerinde kalmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
8400'ün üzerine atabilirsek şayet, atar demiyorum, yanlış anlaşılma olmasın, kesin öyle bir şeyim yok, iddiam yok.
Evet.
8400'ün üzerine atabilirse hem şu yükseliş trendinin de dönmüş sayılacak endeks, hem de daha önceki ikili tepe gibi bir görüntüyü de ortadan kaldırmış olacak.
Hı hı.
Burada bir mücadele olacaktır mutlaka. Yani işte kısa sürede böyle bir tepki yükselişini geldi, ben burada karımı alayım diye düşünen bir grup yatırımcı burada mutlaka hani bir satış denemesi yapabilirler.
Evet.
Ona da hazırlıklı olmak lazım.
Hı hı.
Dün böyle bir takım tematik yatırımlar yaptığına şahit olduk şeyde. Hani piyasanın hangi sektörlerde potansiyeli var, hangileri geride kalmış deyince işte yayınlanan raporlarda, araştırma raporları da beraberinde geldi. Demir çelik sektörü mesela çok hareketliydi.
Evet.
Yani piyasa hani bir yerde bir fırsat gördüğü anda o tarafa doğru daha çok yoğunlaşabiliyor. Demir çelikler de geride kaldılar. Ama geride kalmalarının da bir sebebi vardı. Çünkü fiyatlamalar, hani emtia fiyatlamaları, emtia şirketleri bu düşük emtia fiyatları nedeniyle arkada kalmaları gayet normal.
Normal, evet.
Yani fırsat olarak görülür mü? Görülür ama hani alıp da taşınabilecek, devam edecek bir şey yapıları olduğunu ben henüz daha erken olduğunu düşünüyorum. Hani döngüsel olarak hareket eden şirketler bunlar. Dolayısıyla bizim açımızdan, yani fon yöneticileri, portföy yöneticileri açısından biraz daha zamanı var bu şeylerin. Ama onun dışında mesela dün gördüğümüz temalardan bir tanesi inşaat malzemecileri gibi. İşte bu özellikle Ekim ayı başında <coughs> meclisin açılmasıyla beraber yeni bir kentsel dönüşüm kanunu çıkartılacak. Burada kentsel dönüşümün işleyişi kolaylaştıracak bir takım yeni bir maddeler duyacağız.
Hı hı.
Bunlar da <clears throat> inşaat malzemecilerine ilgiyi artırıyor. Çimentolar hareketliydi, inşaat malzemecileri hareketliydi.
Evet, evet.
Belki daha sonrasında hani Yasalaşmasıyla beraber işte belki GYO'larda bir hareketlenmeler olabilir.
Hareket olabilir. Hı hı.
Yine gündemimizde bu olacak. Öbür taraftan şeyler işte enerji, yenilenebilir enerjiler ve bunlara yönelik üretim yapan şirketler hareketli.
Evet.
Enerjiyle uğraşan bütün sektörlerde hareket var. Hem üretenlerde hem şeylerde, yeni yatırımlarda, depolamayla ilgili uğraşanlarda, ekipman sağlayanlarda hareketlilik var.
Diyebiliriz. Evet.
Dünkü hareket açıkçası hani tek birden fazla teması olan bir piyasanın hani tek sektörde gitmediğini gördüğümüz bir şeydi, piyasaydı. Keza aynı şekilde bankalarda fena değildi.
Evet. Hareketli. Hı hı.
Onlardaki Xbank'ın da kapanışı fena değildi. Dolayısıyla böyle bir iştah bizde hani yurt dışı piyasalar negatif gidiyor olmasına rağmen içeride iştahın halen daha kaybolmadığına şahit oluyoruz. Ama öbür taraftan hani mevduat faizlerinin de son KKM düzenlemesiyle birlikte o tarafında cazip bir şeyler vaat ettiğini de unutmamakta fayda var. Buradan bir realizasyon gelecek olursa da herhalde kimse niye realizasyon geliyor diyemez.
Hı hı. Demez.
Bizim tavsiyelerimize bakalım bültendeki Emlak GYO.
Tabii. Bugün Emlak Konut, SAHOL ve Yapı Kredi önermişiz. Emlak Konut'la başlayabiliriz isterseniz.
Evet, başlayalım. Bakalım. Bahsettiğim bu temanın içerisinde sırayla sonrasında belki GYO'ların da zamanı olabilir.
Hı hı.
Emlak GYO'da bir satış dalgası gelmişti. Endeksin arkasında kaldığına şahit olmuştuk. Şimdi burada bir toparlanma olabiliyor. Dün bir miktar satış baskılıydı.
Evet.
Piyasa iyi iyi giderken aynı tempoda gidemedi. Ama bugün eğer o satış baskısının kalktığını görürsek, özellikle de 8.15 burada bir destek seviyesine dönüşürse burada bir hareket, kısa vadeli hareket de başlayabilir.
Hı hı.
Zarar kes olarak da 7.94'ü yatırımcılara tavsiye etmişiz.
7.94. İkinci isim.
Bunun bir tepki olduğunu da unutmamak lazım. Trendin henüz daha düzeltmenin bittiğine dair bir şey söylemek için erken.
İçine girmemiş. Tamamdır. Sabancı Holding ikinci hissemiz.
Evet, Sabancı Holding. Burada da yine Emlak GYO'ya benzer bir görüntü var. Kısa vadeli hareketli ortalamasının hemen üzerinde bir kapanış yapmış.
Hı hı.
Burada da tepki üretmeye çalışan bir Sabancı Holding görüntüsü var. Zarar kes olarak da 56.40'ı mutlaka uyulması gerektiğini düşündüğümüz bir zarar kes seviyesi olarak mutlaka not etsin yatırımcılar.
Tamamdır. Üçüncü hissemiz Yapı Kredi Bankası. Ona da bakalım. Az önce demiştik bankalar hareketliydi diye dün.
Bakalım. Şimdi bu alınan kararların hepsinde bankaların elini rahatlatan bir takım gelişmeler olabilecek beklentisi. Şöyle ki hani onların maliyetlerini uygun seviyelere getirecek. KKM'den yatırımcıları daha çok TL mevduata çekecek. Ama bununla aynı zamanda da <clears throat> aynı zamanda da bankaların ortalama maliyetlerini fazla artırmadan bu işi yapmaya çalışan bir görüntüsü var.
Evet.
Faizler tabii ki yukarı doğru gidiyor. Bu bankalar için istenilen bir durum değil. Yani daha çok krediyi daha düşük faizlerden daha fazla verme imkanları vardı ama oradaki hani kredi mevduat makası ile ilgili olumlu gelişmeler fiyatlanıyor olabilir. Yabancının da zaten Türkiye'ye gelen Yabancının da yine bankacılık sektörüne şeysi var, ilgisi olacağını ben tahmin ediyorum.
Hı hı.
CDS'lerdeki görüntü de bankacılığa daha pozitif bakmamızı gerektiriyor. Burada sanki böyle yukarı doğru hareketlenen, biraz daha orta vadeli düşünenler için güzel bir görüntü var. Güçlü bir teknik görüntü var. 17.60 gibi bir şeyimiz var, direncimiz var.
Hı hı.
Hani endeks 8400'ü test ederken Yapı Kredi Bankası da 17.60'ı test edebilir. Zarar kes olarak da mutlaka 16.58 değerlendirilsin diye dikkatimizi çeken teknikteki görüntüler de bu şekilde.
Tamamdır. İsterseniz yatırımcıların sorularına geçelim hızlıca. İlk olarak Turkcell'e bakabiliriz.
Geçelim. Bakalım. <clears throat> Evet, Turkcell'de de şu yükseliş trendini kırdıktan sonra 58.30'dan geçen sonrasında da bu 50 günlük hareketli ortalaması destek olarak çalışmış.
Hı hı.
Şimdi de bir tepki yükselişi gerçekleştirmeye çalışıyor. Biraz geriden geliyor. Diğer hani lokomotif endeks hisselerinden farklı olarak biraz geriden gelen bir yapısı var. Şimdi ilk sınavını bu 55-75'teki kısa vadeli ortalamasını kırmayı denemekle verecek. Üzerine atacak olursa o da gecikmeli de olsa tekrardan bu 60 TL'nin üzerine atmayı deneyebilir. Dünkü işlem hacmi de fena değil. Yüksek sayılabilecek bir işlem hacmi.
Hı hı.
Ama söylüyorum hani Turkcell öndeki koşan atların bir tık arkasında geliyor diye söylemek lazım endeksten. Endeksin önünde koşan bir yarış atı pozisyonda değil şu anda.
Değil. Tamamdır. Hektaş'a sormuşlar hem YouTube tarafından hem Instagram'dan.
Hektaş'la ilgili söylenebilecek fazla bir şey yok. Hani maalesef bir süreliğine ihmal edilmiş bir şey var. Yalnız bırakılmış bir görüntüsü var.
Hı hı. Hı hı.
Hani kısa vadeli ortalamasının bile üzerinden kalamamış. Endekse kıyaslayacak olursak da oldukça zayıf bir teknik görüntüsü var. Yani elinde varsa yatırımcıların yani tutabilirler veyahut da daha iyi bir fırsat gördükleri başka bir alternatife geçebilirler. Şimdilik tek görüntüsü kısa vadede bile zayıf olduğunu söylemek lazım.
Tamamdır. Onun haricinde Otkar'ı sormuşlar.
OTKAR ben son bilançosunu çok hani piyasanın beğenmemesine rağmen ben performans olarak hani faaliyetlerdeki operasyonel performans olarak ben beğendiğimi söylemiştim. Nitekim sonrasında da bir yükseliş gerçekleştirdi. Yani şuradaki mesela daha önce orta vadeli kıramadığı destek direnç seviyesini 193'ün üzerine atarak hızlı bir şekilde hani 400 liraya kadar gitti.
Hı hı.
Burada da mesela bence halen daha güçlü bir teknik görüntüye sahip. 50 günlük hareket ortalamadan o da şey almış durumda.
Hı hı.
Yani endekste paralel olarak 366 TL'yi test edebilir ama açıkçası hani orayı kırar mı kırmaz mı şimdilik kısa vadede belki de kıramayabilir, biraz zorlanabilir. Çünkü dediğim gibi hani görüntüsü düzeltmesini bitirmemiş bir görüntü devam ediyor.
Hı hı.
Bitirdiğini de hükmetmek için de 366'nın üzerine atması lazım.
Tamamdır. DOHOL'ü sormuşlar. Ona bakalım isterseniz. YouTube tarafından.
Doğan Holding'i de yine hani bir portföy yöneticisi gibi güzel, başarılı işlemler yapabiliyor. Zamanında karlı bir şekilde iştiraklerinden çıkabiliyor. O açılardan ben yani bir portföy yöneticisi olarak gayet başarılı bulduğumu söyleyeyim. Hani holdingi tabiri caizse bir PYŞ gibi yönetiyorlar. Fakat hani bilanço yapısı daha çok likit, yeni fırsatları kovalayan bir yapıya sahip ve de döviz ağırlıklı pozisyonu var.
Hı hı.
Dolayısıyla dövizin de çok hani değer kazanmadığı bir periyotta çok da favori bir temel açıdan söylüyorum bunu.
Tabii.
Bu dönem içerisinde çok da favori hisse senetlerinin arasında yazmak doğru değil.
Hı hı.
Teknik tarafa bakacak olursak da yine tepki üretmeye çalışan bir görüntüsü var. Düşüş sonrasındaki tepki hareketlerinde yine hani birincil hisselerden olmamasından dolayı bir miktar endekse göre de zayıf görüntüsü devam ediyor. Yani işte 14.30'lar ve yukarıda da 14.55'ler seviyelerine kadar bence hani endekste de büyük bir satışla karşılaşmayacak olursak oralara kadar bir tepki yükselişi görebiliriz.
Tamamdır. Alarko'yu sormuşlar Metin Bey. Ona bakalım isterseniz.
Evet, Alarko'da enerji şirketi olmaktan çeşitlendirilmiş bir portföye sahip olmaya doğru giden bir şirket görüntüsü var. Burada da henüz daha düzeltmesini bitirememiş, yatayda işlemlerle günü geçiren bir teknik görüntüye sahip.
Evet.
Yani şurası diyelim ki 118 ve altında da 113 seviyeleri destek seviyeleri. Açıkçası yukarıda da hani 133 seviyesinin aşılması lazım. Orası aşılmadan yeni pozisyon açmak için biraz daha sabırlı olmak lazım. Ya destek seviyelerinde alıcı olmakta fayda var veyahut da şu yukarıdaki 133'ü kırdığı zaman alıcı olmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik düzeltmesi devam ediyor. Endeksteki bu şeyde tepki hareketine şimdilik iştirak edememiş gibi gözüküyor.
Tamamdır. Koza A'yı sormuşlar Instagram'dan. Ona bakabiliriz.
Bakalım.
<clears throat> Şunu da silelim. Kafa karışıklığı olmasın.
Evet.
Yine burada da endekse göre bir tık daha zayıf relatif görüntüsü olan bir şirket.
Hı hı.
Yani 67,5'un aşılması lazım ki burada hareketin başladığına hükmedebilelim. Aksi takdirde böyle bir flama gibi böyle bir düzeltme içerisinde. Kısa vadeli ortalaması da yine dünkü kapanışa yakın bir yerden geçiyor. Önce bunun üzerinde kapanış yaptığını görürüz. Sonra da 67,5'un üzerine atıp atmadığına bakmak lazım. Atarsa yeni pozisyon açılır teknik anlamda. Öbür türlü temel anlamda da hani işte bu çok fazla sayıda dedikodu var. İşte falan gruba satılacakmış, filan gruba satılacakmış.
Evet.
Ondan sonra yok bu 3 tane şirket birleşecekmiş gibi böyle hani aslında piyasayı beklenti olarak da hani buna benzer bir gelişmenin de beklediğini söylemek lazım. Çünkü hani stratejik olarak bu şirket hani devlette mi kalacak yoksa özelleştirilip satılacak mı, onu netleşmesini bekliyor piyasa.
Hı hı. Tamamdır. Onu da altını çizelim. Onun haricinde Bursa Çimento'yu sormuşlar. BUCIM. Ona bakabiliriz.
Evet, bu Bursa Çimento'da çimentolarla paralel bir hareketlilik var. Dün çimento sektörü oldukça hareketliydi bahsettiğim sebeplerden dolayı.
Evet.
Burada da yani onların biraz arkasında kalmış olsa da çimentolardan ayrılmamış. 9.13'ün altına kaymazsa bence burada hareket devam edebilir. Aksi takdirde bir kar realizasyonlarına açık gibi gözüküyor.
Hı hı.
Zaten kısa ve orta vadede de yükseliş hareketinde devam ettiğini görüyoruz. Yani hisse şu hani diğer çimentolarla beraber 8400'de gördüğü fiyatın da üzerine atabilmiş. Güçlü gözüküyor tekniği.
Tamam. İsterseniz bir de Çimsa'ya bakalım. Onu da sormuşlardı.
Evet, Çimsa, Akçansa, Oyak'la birlikte lokomotifliğini yapmıştı bu hareketi.
Evet.
Hareket çok sert. Hani boşluk bırakarak gidiyor gördüğün gibi.
Evet.
Ve dün de galiba tavan oldu ve tavan mı kapatmış? Öyle bir şey. Dolayısıyla bu tür hareketlerde de yani dikkat etmek gereken ne konu? Bunun düzeltmesinin de sert olabileceği.
Hı hı.
Dolayısıyla hani eğer kısa vadeli bakanlar burada bence dikkatli olsunlar. Elinde pozisyonu olanlar da belki kademeli bir şekilde realizasyona gidebilirler. Ama hani hareket çok sert.
Hı hı.
Hani burada tabiri caizse şu 4 gün içerisindeki prim 230'lardan 325'lere neredeyse %30 prim yapmış kabaca.
Evet. Hı hı.
Bu da yani hani burada da mutlaka kar almaya çalışan birileri olabilir.
Olacaktır.
Dikkatli olmak lazım burada.
Tabii ki de. Onun haricinde havacılık tarafından TAV'ı sormuşlar. Ona bakabiliriz. <coughs>
Şimdi TAV bu düşüşe tepkiyi oldukça hızlı bir şekilde ve başarılı bir şekilde üretebilmiş. Önceki şeyin çizdiğimiz şu düşen trendinde üzerinde kapanış yapabilmiş. 121 ve küsuratı da var. Gözü göremiyoruz onu.
Evet.
Oranın üzerinde kalabilirse şayet bence burada hareketin devamı gelebilir ama şimdi bizim mesela 3. çeyrek sonuçlarını almaya yakın bir tarihte henüz değiliz. Yani 3'ü kapatmadık. Dolayısıyla bence daha iyi bir hareketi ben Ekim ayı içerisinde beklerim TAV'da.
Hı hı.
Çünkü orada sonuçlar iyi gelecek, yani sektörün iyi gelecek, TAV'ın da iyi gelecek.
Evet.
Çünkü en parlak dönemleri bunların 3. periyotlar. Dolayısıyla hani bilanço hareketine kadar hisse yatayda kalabilir ama ben elimde varsa şu şeyin üzerinde 120'nin üzerinde kaldığı fiyatlarda açıkçası hani bunu satmayı düşünmezdim.
Mevcut pozisyonu koruruz diyoruz 120'nin üzerinde.
Evet.
Bir de Pegasus'u sormuşlar. Çok kısa onu da bakalım isterseniz.
Şimdi havacılık sektöründe ilgili veriler iyi geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu üçüncü çeyrek fiyatlarıyla ilgili de beklentiler, yani üçüncü çeyrek sonuçlarıyla ilgili de beklentileri canlı tutuyor. Burada da mesela 838'de bir direnç seviyesi var. <coughs> Sanki oraya kadar zorlanmadan orayı test edecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama üzerine kalır mı kalmaz mı? Bence hani dediğim gibi hani Ekim ayı içerisinde ben buranın da aşılacağını tahmin ederim. Çünkü hani bilanço dönemi yaklaştıkça bunların fiyatlamalarının biraz daha olumluya yaklaşacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Eski marjlar kalmadı deniyor. Eski marjlar tabii ki kalmadı. Çünkü prim belli bir prim seviyesine ulaştı.
Hı hı.
Ama halen daha hani bu fiyatlardan bile baktığınız zaman çarpanlarında pahalı olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla orta vadecilerin, uzun vadecilerin buradaki pozisyonlarını kapatmamalarından kaynaklı kısa vadede böyle bir takım yukarı hareketlere imkan veriyor bana soracak olursa.
Tamamdır. İsterseniz son olarak bir de kısaca Enerjisa'ya bakalım. Sonrasında zaten zamanımız dolmuş.
Evet. Epeyce bir sayıda bir hisseyi yorumladık.
Evet, güzel geçti bugün.
Evet. Enerjisa da keza fena değil. Hani güçlü bir görüntüsü var. Yani şu 54'ün üzerinde kapanış yapacak olursa 56'lar filan test edilebilir. Kısa vadede ve orta vadede de hani güçlü bir görüntüsü var. Tabiri caizse düzeltmeyi şeyde tamamlıyor. Hani kısa vadeli yükseliş trendiyle bile karşılayabiliyor. Hani güçlü bir görüntü var. Yani mevcut pozisyonlar tutulabilir.
Tamamdır. İsterseniz bir kaç açtı ona da bakalım Metin Bey kapatmadan.
Evet, yatay açılış olduğunu söylemek lazım. Hemen hemen 0.05 artıda şu anda Viop'ta yakın vadeli kontrat.
Hı hı. Tamamdır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim herkese. İyi seanslar, iyi bir salı günü olsun.
Aynen öyle. Herkese iyi seanslar. Güzel bir gün dileriz.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.